Şeyh Nazım, Hoş yapacaktır. Gebecektir. Huzurlarınıza davet ediyorum efendim. Tekbir! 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 Vamos vos. Selamun aleykum. Esselamu aleyhi selam ve selam. Zayyinu a'yâdakum bit Bugün bizim bayram günümüzdür. Bir Muharrem 14-15. hicret yılı şerefle girmiştir. Bugün bayram günümüz olduğundan tekbir ile bu günü

you oh. İki cihan serverine salatü selam olsun. Elbette ki zafer İslam'ındır. Buradaki bu insan seli elbette ki İslam'ın şahlanışının ufak bir nişanıdır büyük nişanı saymasınlar. Büyük nişanı meydana çıktığı vakit dünya sallanacaktır. <laughs> Ecdadımız dünyayı titretti. İslam'ın sancağını tutup titretti. Onun için bu bizim toplantımız, Ecdadımızın yadigarıdır. Ecdadımızın irasına sahip çıkacak gençliğin bugün görünmeye başladığının işaretidir. Elbette ki 600 sene İslam'ın sancağını taşıyan şanlı ecdadımıza onun bıraktığı mirasa maalesef 70 senedir siz varislik yapamadık, yapamadığımız için zillet ve meskenet bizim üzerimize vurulmuştur. Bu zillet ve meskeneti izzete döndürecek olan siz gençlersiniz. Allahu Ekber. <laughs> <laughs> Burada bir şeyi söylemek isterim. Adem ki çok dardırlar. İşi kısa tutalım. Burada baş tarafta tatsız bir yazı vardır. Onun yerine siz ki Osmanlı'nın torunlarısınız. Dünyayı titretecek olan yine Osmanlı'dır. Osmanlı gelmeyince kafirler dize gelmeyecektir. o harfleri yazmadan ziyade herhalde bizim söyleyeceğimiz gale alınırsa yeni Osmanlılar Avrupa Milli Görüş Teşkilatı öteki lüzumsuz harfleri yazmaktan istina edip de yeni Osmanlılar Milli Avrupa Milli Görüş Teşkilatları yazılsa tam yerinde olur. cenab Allah muhterem reis ve onunla beraber hizmet gören arkadaşlarına, gençlere kimileri benim kardeşlerim, küçük kardeşlerim çoğu evlatlarım veya oğullarım yerine olan kimselersiniz. Hepinizin aynı sancağın altında toplanaraktan yine Tarih elbette ki tekerrürden ibarettir. Muhakkak ki şanlı devrimiz gelecektir. Doğan gün İslam'ındır. Doğan gün Hakk'ındır. Hak gelmiştir. Batıl dahi olmuştur. Onun için ümitsiz olmayınız. Ey müminler! Hazretimizi Allah'a verin. Allah bizimle olduktan sonra biz de Amerika'ya muhtaç oluruz, de Avrupa'nın kafirine muhtaç oluruz, de onlara hizmetçi oluruz, de onların yoluna gideriz. <laughs> bu kadar <laughs> ittifa edelim <laughs> de, bu beyler daha fazla bizden darılmasınlar, biz söylemeye başlarsak, akşam olur, yatsı olur, sabah olur, gelen hafta olur. Lakin bu kadarla yetişir inşallah. Esselamu Aleyküm. <laughs>